Şeytanı görsen ona ne dersin?
Ona Allah belasını versin derim. Başka bir şey demeye gerek yok. Bizi hep kötü yollara sokup duruyor.
Artık beni salsın.
Derim ki şu anki insanlar seni emekli etti. Senden daha beterleri var.
Benden uzak dursun.
Bugün de beni yanında götür diyelim.
Ee, ayağımda dolanmasın fazla derdim ya. Reis ancak bu kadar. Fazla dolanırsa zarara uğrayabilir.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim derim. Benden uzaklaşır.
Beni kabir azabında yak derdim.
Şiddetle kınardım.
Bonsaiciler ölsün.
Lanet ederim.
Nalet ederim.
Yardım ederdim o şeytana. Söyle şeytana.
Kolay gelsin derim. Ne diyeyim şeytan? Var mı şeytan?
Selamünaleyküm derim. Gel derim. Otur çay iç. Zaten şeytan burada, görmüyor musun kardeşim?